Sağ olun, hoş geldiniz.
Sağ olun, var mı bir sıkıntımız?
Çok şükür sıkıntımız yok. Yani yerimiz zaten geniş. Biz de gerekli tedbirleri aldık.
Sosyal mesafe.
Evet.
Razı olsun.
Böyle seçiyorlar, görüyor musun? Eldivenle seçiyorlar. Evet, teşekkür ediyoruz, tebrik ediyoruz. Gayet güzel. Dikkat ediyorsunuz, biz ona bakıyoruz. Bu işi beraberce üstesinden geleceğiz. Sizler dikkat edeceksiniz, sizler dikkat edeceğiz. Evet, gayet güzel şeylerimiz, uyarma yazılarımız falan var. Teşekkür ediyoruz. Hayırlı günler diliyoruz, hayırlı işler diliyoruz.
İnşallah hep beraber açacağız.
İnşallah, inşallah el ele bu işin üstesinden geleceğiz.
Hoş geldiniz efendim.
Hayırlı günler diliyoruz, sağ olasınız.
Merhaba efendim, hoş geldiniz. Teşekkür ederiz.
Nasılsınız?
Siz nasılsınız efendim, iyi misiniz?
Sağ olun, işler iyi mi?
Verdiğine şükür efendim. İnşallah.
Dükkanlarda bir sıkıntımız var mı?
Yok, çok şükür efendim.
Yani kendi personelinizi kendiniz kontrol ediyorsunuz.
Tabii kontrol ediyoruz. Ateş ölçerimiz var. Aynı zamanda ben sağlık memuruyum.
Kolay gelsin. Nasılsın? İyi günler. Hayırlı günler diliyoruz.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Sağ olun, aman ne güzel bak. Bizim adımıza da bizim adımıza da seviniyoruz.
Serkan kardeşim hoş geldin.
Maskelerimiz hepsi takılı, bir ateş, oha, ölçmek mi ateşimizi? Şey işaret edecek mi?
35'ten yukarı çıkmıyor Sayın Valim.
Çıkmıyor mu? İşlerimiz nasıl? İdare ediyor mu?
İdare ediyor çok.
Bak ne güzel maskelerimiz takılı.
Kapak.
Tamam, sağ olsunlar. Sizin bizden bir isteğiniz var mı?
Bir şey ikram edelim.
Yok, hassasiyetleri çok üst düzeyde. Yani öyle çok korktuğumuz gibi bir şey yok.